Hüdanur Duran alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. İkinci hafız adayımız Şevval Yıldız. Üçüncü hafız adayımız Elif Su Dündar. Dördüncü hafız adayımız Sümeyye Kotan ve beşinci hafız adayımız Esra Kalkan geliyorlar. Hocalarımızın elinden istedikleri, kısmetleri olan hadis-i şerif zarfını alıyorlar. Aldıktan sonra isimlerini yazdırıyorlar ve hocalarımız o zarflarla kendilerine bu hadis-i şeriflerin girizgah kısmından birkaç kelimeyi soracak ve onlar da devam edecekler. 120 hadis-i şerif kategorisinde yarışacak olan öğrencilerimize beşer tane hadis-i şerif sorulacak. Onlar kitabı aldılar, 120 hadis-i şerifi ezberlediler. Ezberlediler, ondan sonra 5 hadis-i şerif sorulduğunda o 120 hadis-i şerifin içerisinden ayıklayıp huzurlarınıza en güzel şekliyle okuyacaklar inşallah. Okuyacaklar, gönüllerimize şöyle serin sular serpecekler. Okuyacaklar, umutlarımızı artıracaklar. Okuyacaklar, hamd ve şükrümüz ziyadeleşecek. Biz ne güzel bir iş yapıyormuşuz. Biz ne hayırlı bir işin kapısını açmışız da yavrularımız bu kapıyı sonuna kadar açarak koşuyorlar diyerek Rabbimize hamdımız ve şükrümüz ziyadeleşecek inşallah. Birinci yarışmacımız yerini aldı. Allah Teala'dan yardım dileyerek sorulacak soruları bekliyor Sayın Başkanım, saygıyla arz ediyorum.
Üçüncü kategoride yarışan talebelerimizden birincisi Sümeyye Kotan. İkinci sırada yarışacak olan talebemiz Şevval Yıldız. Üçüncü sırada yarışacak talebemiz Elif Su Dündar. Dördüncü sırada yarışacak talebemiz Hüdanur Duran. Beşinci sırada yarışacak talebemiz Esra Kaldıran.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayrukum hayrukum li ehli.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayrukum hayrukum li ehli ve ena hayrukum li ehli. Sizin en hayırlınız ailesine karşı en hayırlı olanınızdır. Ailesine karşı en hayırlı olanınız da benim. Sadaka Resulullah.
La'ana Resulullahil muteşebbihine.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem La'ana Resulullahil müteşebbihine bin nisâi bir rical ve müteşebbihâti bin nisâi bir rical.
Baştan alalım Sümeyye. La'ana Resulullahil muteşebbihine minel rical.
La'ana Resulullah müteşebbihine
Minel ricali bin nisai.
La'ana Resulullahil müteşebbihine minel ricali bin nisa ve müteşebbihati bin nisai bir rical. Allah Resulü kadınlara benzemeye çalışan erkekleri ve erkeklere benzemeye çalışan kadınlara lanet etmiştir. Sadaka Resulullah.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ zahara zina ve riba.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ zahara zina ve riba fi qariye fekad ahallu bi enfusihim azâballah. Bir kasabada zina ve faiz açıktan işlenirse o kasaba halkı kendilerine Allah'ın azabını davet etmiş olurlar. Sadaka Resulullah.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ni'metâni mağbûnun fîhimâ.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ni'metâni mağbûnun fîhimâ kesîrun minen nâs es-sıhhatu vel ferâg. İki nimet vardır ki insanların çoğu bu iki nimeti değerlendirmede aldanırlar. Sağlık ve boş vakit. Sadaka Resulullah.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ sallatil mer'atu hamsaha.
قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: İzâ salletil mer'atu hamsaha ve sâmet şehraha ve hafızat farcaha qîle leha udhulil cennet min eyyi ebvâbil cenneti şi't. Kadın beş vakit namazını kılar, Ramazan orucunu tutar, namusunu korur ve eşine itaat ederse ona dilediğin kapıdan cennete gir denilir. Sadaka Resulullah.
Aferin.
120 hadis, ikinci zarf, Şevval Yıldız. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: İrhamu men fil ard.
قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: İrhamu men fil ardı yerhamukum men fis sema. Allah kullarından ancak merhamet edenlere merhamet eder. Sadaka Resulullah.
Meal yanlış oldu. Meal yanlış oldu. Meal yanlış oldu. Yeryüzünde
Yeryüzünde merhem
olanlara, yeryüzünde olanlara,
Yeryüzünde olanlara merhamet edin ki Allah da size merhamet etsin. Sadaka Resulullah.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Esve'un nâsi serikaten.
قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Esve'ün nâsi serika ellezî yesriku min salâtih lâ yutimmu rükû'aha ve sucudaha ve huşû'aha. İnsanlar arasında en kötü hırsız, namazın rükû ve secdelerini tam yapmayan, namazını gönül huzuru ile kılmayan, hızlı namaz kılarak namazından çalan kimsedir. Sadaka Resulullah.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Ummeke ve ebâke.
قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Ümmeke ve ebâke, uhteke ve ahâke, ednâke ednâke. Önce annene, sonra babana, sonra kız kardeşine, sonra erkek kardeşine, sonra diğer yakınlarına, sonra da en yakınlar, sonra da diğer yakınlarına, sonra da diğer yakınlarına
İyilikte.
İyilikte bulun. Sadaka Resulullah.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Unzuru ilâ men huve.
قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Unzuru ila men huve Esfele minküm ve la tanzuru ila men huve fevkakum fehuve ecderu alla tezderu ni'metallahi aleykum. Dünya malında sizden düşük olanlara bakın, sizden üstü olanlara bakmayın. Bu anlayış Allah'ın sizin üzerinizdeki nimetini küçümsememeniz için daha uygundur. Sadaka Resulullah.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما منكن امرأة.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما منكن امرأة تقدم ثلاثة من ولدها إلا كان لها حجابا من النار فقالت امرأة واثنين فقال واثنين. Çocuklarından üçü vefat eden kadın için ölen çocukları cehenneme perde olur. Bir kadın ya iki çocuğu ölmüşse diye sordu. Peygamberimiz o da aynı şekildedir diye buyurdu. Sadaka Resulullah.
Üçüncü yarışmacı talebemiz Elif Su Dündar. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا وكافل اليتيم أنا وكافل اليتيم.
قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
أنا وكافل اليتيم.
Ene huvel kafirul yetim.
Fil cenneti.
Ene huvel kafirul yetimi bil cenneti hakeza. Ben yetimin bakımını üstlenen kişi ile cennette şehadet parmağı ile orta parmağının yakınlığı gibi bu kadar yakında olacağım. Sadaka Resulullah.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إياكم والحسد.
قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İyyâkum vel hased fe innel hasede kemâ te'kulun nârul hatab. Kıskançlıktan sakınınız. Zira ateşin odunu yiyip bitirdiği gibi kıskançlık da iyilikleri yiyip bitirir. Sadaka Resulullah.
قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ etâkum men terdavne
قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ etâkum men terdavne hulukahu ve dînehu fezevvecuhu illa tef'aluhu tekun fil ardı illa fitnetun ve fesadun kebir.
Ahlakına ve dindarlığına
Ahlakına ve dindarlığına güvendiğiniz biri kızınıza talip olduğunda kızınızı onunla evlendirin. Aksi takdirde yeryüzünde büyük fesat ve büyük fitne ve fesat ortaya meydana gelir. Sadaka Resulullah.
قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnnel melâikete letada'u.
قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnnel melâikete lâ tada'u ecnihateha ridâen li tâlibil ilm. Melekler ilim talebesinden razı oldukları için ona kanatlarını gererler. Sadaka Resulullah.
قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem لعن الله الواشمات والمستوشمات.
قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem لعن الله
واشمات والمستوشمات.
لعن Resulullah الشمات والمستوشمات والنامصات والمتنمصات
والمتفلجات
والمتفلجات للحسن والمغيرات لخلق الله.
Allah dövme yapan,
Allah dövme yapan, dövme yaptıran, kaşlarını incelten, kaşlarını incelttiren, güzellik için dişlerini seyrekleştiren, Allah'ın yarattığı şekli bozan kadınlara lanet etmiştir. Sadaka Resulullah.
Maşallah.
Dördüncü zat Hüdanur Duran. قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem الرجل على
قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem الرجل على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل. Kişi siz Kişi arkadaşının dini üzerindedir. Sizden biriniz kimin arkadaş olacağına dikkat etsin. Sadaka Resulullah.
قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vecebet muhabbeti.
قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vecebet muhabbeti lil mütehabbine fiyye ve mütecalisine fiyye ve mütezavirine fiyye ve mütebadiline fiyye. Cenab-ı Hak bir hadis-i kutside şöyle buyuruyor. Şu kimseleri sevmek bana vacip oldu. Şu kimseleri mutlaka severim. Benim rızam için birbirini sevenler, benim rızam için bir araya gelenler, benim rızam için birbirini ziyaret edenler, benim rızam için ikram edenler. Sadaka Resulullah.
قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne fil cenneti mi'ete derece.
قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne fil cenneti mi'ete derece a'addaha Allah lil mücahidine fi sebilillah ma beyne dereceteyni kema beyne semai vel ard. Cennette 100 derece vardır ki Allah bu dereceleri Allah yolunda cihat edenler için hazırlamıştır. Her iki derece arasında yer ve gök arası kadar mesafe vardır. Sadaka Resulullah.
قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Men semma'a semma'allahu bih.
قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Men semma'a semma'allahu bih ve men ra'a ra'allahu bih. Kim işlediği halde şöhret için insanlara duyurursa Allah da onun gizli işlerini duyurur. Kim gösteriş yaparsa Allah da onun riyakarlığını insanlara gösterir. Sadaka Resulullah.
قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hasbuke min nisa'il alemin.
قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hasbuke min nisa'il alemin arba'a Meryem ibneti İmran ve Hadice bintu Hüveylid ve Fatıme bintu Muhammed ve Asiye imratu Firavun. Dünya hanımlardan şu dördü eşsiz örnek olarak sana yeter. İmran kızı Meryem, Hüveylid kızı Hatice, Muhammed kızı Fatma, Firavun'un hanımı Asiye. Sadaka Resulullah.
Maşallah.
Ve bu kategoride son yarışmacımız Esra Kaldıran.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مهلا يا عائشة.
قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Mehlen ya Ayşe, aleyke birrifk ve iyyâke vel unfe vel fuhş. Ağır ol ya Ayşe, yumuşak olmalısın, şiddetli tepkili ve şiddetli davranmaktan ve aşırı tepkili olmaktan sakınmalısın. Sadaka Resulullah.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا.
قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Men ehdese fi emrina hâzâ mâ leyse minhu fehuve rad. Kim bizim bu işimizde, dinimizde bulunmayan, dine aykırı bir şey, bidat veya hurafe icat ederse bu reddedilir. Sadaka Resulullah.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة حق على الله عونهم.
قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: ثلاثة حق على الله عونهم: المجاهد في سبيل الله، والمكاتب الذي يريد الأداء، والناكح الذي يريد العفاء. Üç kişi vardır ki bunlara yardım etmek Allah'ın üzerine bir haktır. Allah yolunda cihada çıkan mücahit, hürriyete kavuşmak için borcunu ödemeye çalışan kişi, iffetli bir hayat yaşama arzusuyla evlenen kişi. Sadaka Resulullah.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لك من الأجر.
قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: İnne leke minel ecri ala kadri nasibike ve nefekatik. Ey Ayşe, senin ecir ve mükafatın yorgunluğun ve harcaman kadardır. Sadaka Resulullah.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان له ثلاث بنات.
قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Men kâne lehu selâsetu benat فصبر عليهن وأطعمهن وسقاهن وكساهن Ve kesâhunne min cededin kâne lehu hicaben minen nâri yevmel kıyâme. Kimin üç kızı varsa onları yedirir, içirir ve imkanına göre giydirirse bu durum kıyamete karşı perde olur. Sadaka Resulullah.
Maşallah. Evet, böylece bu kategorideki yarışmacılarımızın da sonuna gelmiş olduk. Yusuf abi, söz sende.